Kız arkadaşımın içinde ne var? Şimdi öğreneceğim.
İçime nasıl girdin?
Başardı. Aurora'nın vücudunun içindeki her şeyi göreceğim.
Şimdi oradan çık. Değilse dün gece yaptıklarını herkese anlatırım.
Bunu asla yapma. Çünkü o zaman gerçek adını söylerim.
O o o.
Hmm, kızgınlaşıyor. Bu düğmeler senin anıların.
Sanırım onu görmene gerek yok.
Ne dedin? Seni duyamıyorum. Ha ha. Bu düğmede ne var görelim.
Asla bilmeyecek.
Bana bir tane daha ver lütfen.
Hey aa, orada ne oluyordu?
Oh, er, hiçbir şey Knoxy. Başka bir anıya gitmeye ne dersin?
Hayır. Şimdi bu hafızaya geri dönüyorum. Noob'la beni aldattığına inanamıyorum.
Ne? Senin düşündüğün gibi değil.
Odaya öpüşmek üzere olduklarına inanamıyorum. Bekle, odaya girdim mi? O gün ne olduğunu hatırlayamıyorum.
Hey Knoxy, burada ne yapıyorsun?
Hatırlıyorum. Annem benim için yaptığı pastayı yemeye gittim ve sandığımda artık yoktu. Ve sonra kimin aldığını sordum.
Evet, Ravenna olduğunu söyledik.
Ben annemi ona bağırttım. Sizdiniz ikisi de. Pastamı yediğine inanamıyorum.
Üzgünüm Knoxy. Gerçekten çok iyiydi.
Annemi Ravenna'yı azarlaması için ikna ettim. Her zaman cezayı hak eder ama bu sefer haksızdı. Bana yalan söyledin.
Ama bak işin iyi tarafına Noob'la öpüşmüyordum. Sadece onunla yemek yiyordum.
Hmm, doğru. Sonra ne yaptın?
Ne yaptık? Sonraki düğme, sonraki düğme.
Bu tuhaf, buna bakmamamı istemiyordu ama şimdi istiyor mu?
Vay canina, bu bilgisayar harika görünüyor. Onunla Roblox oynayacağım.
Noob, hayır.
Ya Rabbim! Bilgisayarımı yakan Noob'tu. Ve ayrıca Ravenna'yı da çerçeveledi. Seni en iyi arkadaşım sandım Aurora. Neden bana gerçeği söylemedin?
Üzgünüm, Ravenna'ya intikam almak istedim. Gerçekten gerçekten kötü bir şey yaptı.
Neden?
Sonraki düğmeye tıklarsan göreceksin. Lütfen bana kızma.
Tamam, sana güveneceğim. Tamam Aurora, Ravenna'nın yaptığı o kadar kötü neydi?
Bu hafızayı izlemeden önce kendini hazırlamalısın.
Her şeyin üstesinden gelebilirim. Sadece göster.
Tamam, düğmeye bas.
Gel buraya dostum. Kim iyi bir çocuk?
İsmi hakkında karar verdiniz mi?
Evet, ham. Çünkü hamburgerleri seviyorum. Bu yüzden mantıklı geldi bana. O günü hatırlıyorum. Çok mutluydum.
Üzgünüm bunu gördüğün için Knoxy. Ama gerçeği bilmelisin.
Gidelim.
Bu sinir bozucu köpek beni rahat bırakmıyor.
Dur dur, sana bayılıyor. Gerçekten çok sevimli küçük bir köpek.
Kürkten nefret ederim, sevimli şeylerden nefret ederim. Şu an kaybolmasını dilerdim.
Jesus, Ravenna küçükken de sinir bozucuydu. Ravenna neden lav dolu bir kova tutuyor? Tamam, anneme evi temizlemesinde yardım ediyor.
Ravenna, dikkat et. Hamın evinin yakınına lav döküyorsun.
İyi ki onu uyardın, o kadar sakar.
Ama işe yaramadı.
Endişelenme, hızlı olacak. Hata.
Ops, o köfteyi öldürdü. Kaçtığını söyledi. Günlerce onu aradım.
Biliyorum, sana söylememi istedi. Kazaymış.
Kardeşim köpeğimi öldürdü, o en iyi arkadaşımdı. Bu böyle kalmayacak. Ve kız arkadaşım yine bana yalan söyledi.
İstememiştim Knoxy ama kendimi yapamadım.
Onu özlüyorum.
Ama şimdi Brownie'ye sahipsin. Senin için harika.
Doğru, bir sonraki anınıza gitmek daha iyi olur. Umarım iyi bir anıdır.
Umarım aramızda tatlı bir anı görür.
Tamam, Ace ve Aurora. Bu anıdan ne bekleyeceğimi bilmiyorum.
Bunu inanamıyorum.
Biliyorum zor Aurora. Ama gelip sana söylemek zorundaydım. Knoxy'den daha iyisini hak ediyorsun.
Aurora'ya mı sarılıyor?
Ne yaptı başka?
Tina'yı sevdiğini söyledi ama senin için üzgün.
Ne? Bu bir yalan.
Balık gibi koktuğunu ve kedini sinir bozucu bulduğunu söyledi.
Bunu hiç söylemedim Aurora.
Spagettinin berbat olduğunu söyledi. Ben seviyorum bu arada.
Bunu inanamıyorum.
Sana yalan söylüyor Aurora.
Bekle, her şey bir yalan.
Sana inandım Knoxy, kızgındım.
Ona intikam almalısın.
Tam olarak.
Tamam, buraya gel. Sadece bir öpücük, hızlı.
Hayır!
Sadece bir öpücüktü, yemin ederim.
En büyük düşmanımı öptün. Sana değil, ona inandın.
Korkunç şeyler söyledi.
Asla spagettini aşağılamam, harika.
Beğendiğine sevindim Knoxy.
Tina'yı sevmem, tuhaf.
Ama sadece...
Seni seviyorum Aurora. Buradan çıktığımda Ace'i lav havuzuna atacağım.
Üzgünüm. Sadece unutalım lütfen.
Unutmayacağım. Şimdi tüm anılarını göreceğim. Düğmelerin yanındaki kolu ne işe yarıyor?
Bu bir anı değil, benim.
Ha bekle, ben neredeyim?
Karnımdasın Knoxy. Oradan çıkabilir misin?
Vay be, biraz kilo almışsın ha?
Nasıl cesaret edersin bunu söylemeye?
Şaka yapıyorum, ha ha. Köşede ne var?
Ne?
Burada bir pizza var, ben olmadan mı yedin?
Sadece bir dilimdi ve seni kızdım.
Bu çok ağır bir darbe oldu.
Geçen hafta gizlice pasta yedin.
Anla.
Bekle, garip bir şey hissediyorum.
Ne var?
Vay canına, kaza oldu.
Pis mi?
Pizzaya suç at gerçekten garip bir şeydi.
Vay be, sen orada devasa görünüyorsun ve buradaki koku da devasa. Hey, bak, bu merdiven benim kurtuluşum olmalı. Umarım bu merdiven beni daha iyi bir yere götürür. İğrenç, bu noob'a benziyor.
Neredesin? Gıcık hissediyorum.
Ayağındayım.
Ay, acıyor.
Aurora, dışarıdan çok güzel kokuyorsun ama bu ayak çürümüş.
Şimdi oradan çık.
İyi ki burada başka bir merdiven var. Bu kokular beni öldürüyor. Tamam, anılara geri döndüm. Bir daha asla kolu çekmiyorum. Ama Aurora, neden ayağın karnının üstündeydi?
Bilmiyorum.
Bu düğme, dedem Jack'in en sevdiği renk.
Umarım son anısını göstermez.
Benimle çok iyiydi, satranç oynadık ve bana korku hikayeleri anlattı. Bak, o gün onunlaydın.
Hey küçük kız, bana bir şey alabilir misin?
Tabii.
Knoxy'yi şaşırtmak için. Bununla öde.
Tamam, hemen döneceğim.
Ne tatlı, dedeme yardım etmek.
Evet, bir sonraki anıya geçelim.
Sadece sonunu görmek istiyorum. Benim için planladığı sürprizi görmek istiyorum.
Bekle.
Tamam, burada her şey normal görünüyor. Orada dedemi izliyordun değil mi? Bekle, Aurora! Yaram! Kalp krizi geçirdiğini söyledin.
Kaza oldu, onu orada göremedim.
Seni çok hayal kırıklığına uğradım. Bu düğme Knoxy'nin annesi diyor. Anneme de mi kötü bir şey mi yaptın?
Tabii ki hayır. Onu çok seviyorum.
Yani dedemi mi sevmedin?
Ne? Hayır, tabii ki değil.
Siz ikiniz ben olmadan mı dışarı çıktınız?
Ona daha yakın olmaya çalışıyordum.
Teşekkürler yardım için gelmene, Aurora. Buradaki her şeyi temizleyebilirsin ama seramik vazoma dokunma.
Tabii ki. Tamam, hiçbir şeyi yanlış yapamam. Beni sevmesi gerekiyor. Sana bir pasta getirdim. Sevdiğini biliyorum.
Evet, çok sevdim. Kendin mi yaptın?
Hayır. Yakınlardaki bir dükkandan aldım. İndirimdeydi.
Bu kız beni rahatsız ediyor. Tamam, yine de bana verebilirsin.
Şimdi sadece bu vazoyu temizlemem gerekiyor.
En sevdiğim vazomu kırdın.
Özür dilerim. Sadece yardım etmek istedim.
Sadece işleri daha da kötüleştiriyorsun.
Kırmızı taşla düzeltebilirim.
Her şeyi her zaman redstone'la tamir etmeye çalışıyorsun.
Ne?
Belki buraya redstone koyarsam sorunu çözebilirim.
Aurora, hayır. Mutfağı patlattın mı?
Ups, bunu olacağını düşünmemiştim. Düzeltirim, burada bekle.
Ne yapacağınıza korkuyorum.
En azından bunu doğru yaptın. Beni aç bıraktın. Bu zehirli olmalı.
Belki o cadı bana bozuk bir pasta sattı.
Bir cadıdan kek mi aldın?
Güvenilir göründü.
Vay be, şimdi seni neden sevmediğini anladım.
Sadece beni sevmesini istedim.
Ama her şeyi yanlış yaptın.
Bu benim niyetim değildi.
Annem daha da sinirlenmeden başka bir düğmeye gideyim, daha iyi olur. Hey, bu düğmede Tina'nın adı var. Neden Aurora'nın onunla bir anısı var? Birbirlerinden nefret ediyorlar.
Gerçekten bunu görmek istiyor musun?
Eğlenceli olmalı, hadi gidelim.
Dün Knoxy ile konuşurken seni gördüm.
Evet, o benim erkek arkadaşım.
Ve ona çok yakın olduğunu gördüm.
Tekrar söyleyeceğim. O benim erkek arkadaşım.
Tamam, sadece söylüyorum. Ona bir hediye verdiğimde çok heyecanlandı.
Çünkü bir kurabiye sandı.
Gizemli bir havam olduğunu söyledi.
Sadece kibar olmaya çalışıyordu. Tuhaf bir his yerine.
Ne olursa olsun. Sadece korkuyorsun. Belki beni daha çok seveceğinden.
Asla. Beni asla seninle değiştirmez.
Katılmıyorum ve yapacağım. Aurora, ben neredeyim?
Ağzını kapalı tutmalıydın.
Beni hemen buradan çıkar.
Bir dakika, Tina'nın bir aydır kayıp olmasının sebebi bu mu?
Sonunda onu dışarı çıkaracaktım.
Biraz delisin.
Belki ama Tina oldukça sinir bozucu. Belki hak ediyor.
Hı, doğru. Devam edelim. Bu düğme ilginç görünüyor.
Knoxy lütfen o düğmeye tıklama.
Neden?
Çünkü sıkıcı, o anıda ilginç bir şey yok.
Sıkıcıysa o zaman kısa bir göz atsam sorun olmaz.
Lütfen, rica ederim o anıya bakma.
Şimdi gerçekten tıklamak istiyorum.
Vay be, ne güzel bir uyku. Bekle, yatak neden ıslak?
Vay canına, yatağa işedin.
Sekiz yaşındaydım.
O günü hatırlıyorum, sen kedisini dedin.
Panik oldum, tamam mı?
O konuyu geçeceğim. Kim yapmadı ki, değil mi? Haha. Sonraki düğmeye tıklamalı mıyım?